Oynadın mı gittin abi orada. Kadın erkek de fark etmiyor. Anında yersin o toksikliği.
Yo, ben şeyde <chuckles> bir zamanlar ismini vermek istemediğim bir iki oyun ben de oynuyordum. Ben şeye denk geldim ya.
Yes be.
İstediği gibi olmayınca ana avrat e, giren bir e, bayanla tanışmıştım yani.
Ha işte. Ha işte aynen. Aynen. Oluyor yani.
Yine mi olmadı zipline ya?
Ya işte kardeş uğraşıyoruz be kardeşim. Yapıyoruz yavaş yavaş, tamam.
Hayır, kaç kaç tane gerekiyor yani?
Ya kardeş yapacağız işte, tamam. Zaten tek başıma oynuyorum gibi oldu yine oyunu ha. Siz aşırı muhabbete düştünüz galiba.
Oğlum ben deli gibi deli gibi şey arıyorum.
Yemek yapıyorum ben size.
Zipline tool arıyorum ben deli gibi. Her yerde deli gibi koşturup. Aynı yerlerden geçip geçiyorum. Hiçbir şey bulamadım.
Size çalışıyorsunuz.
Ben aramıyorum kardeş. Ben buldum.
Bana geliyor.
Ee,
Bize geliyor abi Kayseri'de.
Birinin yemek yapması lazımdı.
bizde şey çok ilginç olmuştu ya. Ben bu Black Desert Online'ın Türkiye lansmanında çalışmıştım ya. Black Desert Online Türkiye sunucusu açılacak dendi. Millet gelmedi oğlum. Yani oğlum manyak mısınız?
<laughs>
Avrupa'da keyfimiz yerindeydi. Biz niye Türklerle oynuyoruz dedi Türkler. Yani para falan dağıtıldı. Boncuk dağıtıldı millet geçsin diye. League of Legends'ın da mesela belki kimse hatırlamaz.
Hatırlıyorum bu muhabbeti ya.
League of Legends'ın ilk Türkiye sunucuları açıldığında millet yine geçmedi abi. Heriflerin global accountlarını kapattılar geçsinler diye. Konu oralara geldi yani. Hani Türk de Türk'ü biliyor abi, boş ver ne işimiz var falan diyor millet. Gel geçmiyor yani.
Tabii canım, oynanır mı lan burada, deli misin ya?
Anamıza küfrederler dayı falan dedi, girmedi millet.
Black Desert daha sonra zorla geçirdi.
Black Desert da işte bir on bin Pearl artı bilmem ne ödül koydu da işte altı ay sonra kapatıyoruz mu dedi, bir şey yaptı. Yani e, ilginç ilginç konular oldu gerçekten. Millet bayağı küfrede küfrede geçti. Ben bile Avrupa sunucusunda <laughs> oynamaya devam ettim bayağı bir süre.
<laughs>
Ki Türk sunucusu da üstüme bir sürü pearl attıkları için bir sürü seksi kıyafetim de vardı. Hala da duruyor o pearl'ler ha, sağ olsunlar. Ödemenin bir kısmını pearl olarak almıştım heriflerden.
Oo.
O yüzden hala şey oluyor böyle. Ne zaman bir M M O sponsorluğu falan gelse kesin oyun içi item talep ediyorum. Çünkü onlar çok pahalı oluyor. Final Fantasy on dörtten de istedim, vermediler lan hiçbir şey.
Aa, ayıp lan.
Vermezler.
Bunlar böyle abi.
Aa, zipline tool falan çıkmış birilerine.
Ha, bir şeyler oluyor evet oyunda.
Evet, birileri yapıyor vallahi. Çalışıyor ya adam, sövüyor ama çalışıyor işte, yapacak bir şey yok. Adam bize karışıyor ediyor ama çalışıyor, yapacağız. Biz de yemeğimizi yapacağız.
Oha.
Bak kötü sesler çıkarmayı kestim farkındaysın.
Hmm.
Deli taklidi de yapmıyorum bu süredir.
Gayet Online ilk çıktığında Koreli, Amerikalı, Perulu
Ben Günhan'da
Allah belanı.
klanlar vardı. Sonra bizim Türkler item kopyalamayı buldu. Item kopyalama ne ya? Hile mi yapıyorlar?
Tabii.
Duping işte.
Dupink'tir işte ha.
Hmm, gayet evet.
Bir şey diyeceğim. Bende zipline tool var, normal mi?
Ya işte birimiz çok emek verince hepimize ekleniyor kardeşim.
Ha, okey.
<laughs>
Ha, otomatik geldi, okey. Ben <chuckles> ben diyorum ki denizden mi çıktı?
Evet lan ben de
O sırada balık çekiyordum çünkü tam.
Ha, denizden çıkmıştı abi, evet aynen. Biz burada götümüzü yırttık.
Allah gönderdi.
Biz burada götümüzü yırttık be.
Vallahi kardeşim ben gördüğümü söylerim.
Denizden ne çıksa yerim.
Allah veriyor işte kısmetimizi.
Önce gittim tek tek balık avladım, suyun dibinde patlayan balık. Suratıma patlıyor. Çağrışlar, çığlıklar, haykırışlar. Diyorum ki bana yok mu bir yardım eden? Burada balon balığı patlatıyorum falan.
Ben uğraştım vallahi öldüremedim ya.
Kimseden gık çıkmadı. Ben başka bir yerde miyim abi?
Bayağı uğraştım. Bir saat falan uğraştım yani.
Ben de uğraştım, öldüremedim bu arada. Chat şahit.
Bana sopayla balon balığı öldürttünüz ya.
Bakın.
Zopayla.
Ha, evet. Healing Salve falan var burada. Onları aldık.
Benim balon balon diye bıraktım şimdi.
Ben bir tek Genshin Impact'ı özlüyorum.
Domuz var burada ha. Öldürüp yemek isterseniz. Onun avradını. Kafa atıyorlar yalnız bayağı.
Gerçekten Genshin Impact'ı özledim be.
Ya Genshin Impact değil de onun bir tane Tower of Sex mi ne öyle bir tane versiyonu çıkmış. Ben de ona gireceğim şimdi.
ha Tower of
O ne ya?
Çıktı mı?
Fantasy iyi mi, iyi mi o ya?
Bilmiyorum dayı, yeni indirdim ben de.
Ne o? Tower of Sex mi?
Aa, iyiyse söylesene ya, ben de alayım.
Tower of Fantasy mi ne öyle bir şey kanka.
İşte Tower of Sex gibi algılamıştım ben onu. Ya yine waifu game'i yani ben waifusu güzelse bir oyun oynuyorum ya.
Ha.
İnanır mısın waifusu güzel diye şeyi bitirdim ben. Gotham Knights'ı bitirdim.
<chuckles>
Gotham Knights şu yeni çıkanı bitirdin mi onu? Oynadın mı sen?
Ha bitirdim. Hem de yayın dışı.
Hayda.
Oğlum bir Batgirl yapmışlar.
Vay vay vay.
Bütün oyunda Batgirl'e abanmışlar. Böyle bir Batgirl yok.
<laughs> Evet ya bu arada.
Ya internete meme oldu oğlum. Batgirl'ün kalçası diye başlık falan açıldı yani. Böyle bir maşallah yani. Sporunu yapmış. Bedenini, bedenini yapmış reis. Çalışmış.
Çok güzel z- zırhlar yapmışlar bir de. Craftlayabiliyorsun. Ben de oynadım bir yani bilmiyorum ben çok şey
Ayıp be. Oyunda o kadar taşak geçtin, taşak geçtin sonra ayıp be.
Ha ama ama
ben çok şey olmadım
Can
kod kod kod
oyunla ilgili.
Sungur'a güven.
geldi kanka, onu da söyleyeyim ha.
Ha, ha.
Tabii. Bir de beleş oynadım.
Ben para verdim mesela.
Lol, o oyuna para verilir mi oğlum ha?
Verdim ben. Ben e, şeycan çok rahatsız etmedi ama beni. Ben grind o- seviyorum zaten oyunlarda.
Kardeşim fazla kodun varsa alırız yani.
Bana bana
Fazla kodum yok abi, bana kadar geldi.
millet çok şey falan yapmış. Hani grind olduğu için hani boktan falan demişler de ben grind seviyorum oyunlarda. Beni çok bozmadı o yüzden Gotham'da gezip Batgirl'le adam dövmek. Okeydi yani benim için.
Abi bende de şey oldu ya. Yani yan açtım yana bir dizi Assassin's Creed Valhalla oynar gibi böyle hani oynuyor oynuyor hiçbir şey olmuyor.
Ya sıkıcı değilse yapılır ya.
Aynen aynen. Aynen.
Örümceğin görevini yaptım. Penguin'in görevini yaptım. Ha nasıl bir oyun dersen bok gibi oyun bu arada da işte hani şey. Bedavaya gelince de oynadık yani.
Bir çok bir olayı yok.
Dikkat edersen inceleme yok, content yok.
Ama yok şey falan demişler ya böyle.
Hatta şey diye yazdım. Aman bu oyuna para vermeyin diye verdim ben incelememi yani.
<laughs> Gelir herhalde Game Pass'e ya.
<clears throat>
<chuckles>
Abi gelir.
Gelir gelir.
Gelir bu arada yani Allah Game Pass için yaratmış oyunu zaten.
Biraz bekleyelim gelir.
Dur kullarıma bir oyun yapayım da Game Pass'e geleceği aşırı belli olsun diye bir oyun nasıl yaparsın desen, aha Gotham Knights. Ya oyunda hiçbir şey olmuyor oğlum bu arada ya. Yani oynuyorsun oynuyorsun hiçbir şey olmuyor. İnanılmaz bir oyun gerçekten.
Başı çok gaz ama. Başı çok gaz.
Yok lan başını beğenmedim ben.
Değil mi? Ben sevdim onu o Batman şey olayını. Batman ölüyor ölüyor bilmem ne böyle. Bunlar bir araya geliyorlar.
Ya işte tamam da ya çok kolpadan ölüyor Batman'de yani ha. Gidiyor bir yerde Ra's al Ghul'u bayıltıyor. E bayıltmışsın herifin, bas kafasına asite erisin gitsin orospu. Ne burada hala böyle şey oluyor. Ben Ra's al Ghul'u öldürdüm şimdi ne yapacağım bilemiyorum. Batman'im ama işte sekiz bin yıllık düşmanım Ra's al Ghul'a karşı bir fikir geliştirememişim. Dur bari kendi canıma kıyayım. Ya salak mısın lan sen? Nasıl Batman'sin sen? Aptal. Oyunun sonunda da Batman geri diriliyor, tekrar şey oluyor. Vay Ra's al Ghul var, ben tekrar canımı alıyorum çocuklar. Ya dayı dur. <laughs> Niye canını alıyorsun? <laughs> Salak mısın sen?
Tabii ölmeyeceği belli bir ölüm mü?
<laughs> Sürekli sürekli canına kıyıyor Batman.
<chuckles>
Abi dur, belki hayattayken daha, belki akıl hocalığı yaparsın lan bize. Dur yani, dur manyak. Yani yok yok ben öleyim öleyim ben gayet. <laughs> Nenem gibi olmuş, anladın mı?
Oyundan sıkılmıştır oğlum o da belki.
Adam artık benim beşinci oyunum oldu çocuklar, elim ayağım tutmuyor. <laughs> Ya bombok senaryo ya gerçekten. Zaten işte şer- şerefsizler bunu looter shooter yapacaklardı. Çok tepki alınca ya hadi falan dediler. Yani inanılmaz oyun içerisinde upgrade'ler bilmem neler droplar falan var. Hani acı diyorsun ne alaka?
E, fight'lar might'lar zevkli mi bari?
Değil.
He.
Oğlum ben vallahi emin ediyorum.
Batgirl'le ben keyif aldım.
Ha, <laughs> Batgirl'le ben de keyif aldım.
<chuckles>
<laughs> Onu izleyince anlarsın zaten. Oyun, oyun Batgirl'le oynansın diye. Abi çok kötü oğlum.
Dur YouTube'dan bak.
Jason Todd'u koymuşlar. Herifin elinde silah var. Plastik mermi sıkıyor. Gidiyorsun silahlarını upgrade çekiyorsun falan böyle. O kadar kötü ki ya. Yani çocuk tasarlamış gibi yani böyle. İnanılmaz anlamsız şeyler var. Bossları çok sıkı dövüyorsun. Bosslardan düşen itemlarla kendine Batman zırhı yapıyorsun. Adamı dövüyorsun. Adamdan Batgirl zırhı düşüyor. Ya dayı sen Batgirl zırhını niye üstünde taşıyorsun? Sapık mısın sen? Yani şehirde böyle tipler geziyor falan. He ama işte dediğim gibi böyle hani elimizin altında bir oyun olsun dizi izlerken G V G falan gibisinden çekirdek niyetine gidiyor. E altı yüz lira verilmez buna ama yani. Saçma sapan. Tam işte abi Game Pass'te free to play olmalık oyun yapmışlar aslında da.
İyi, Game Pass'e gelince oynarız.
Ben aşırı derecede e, böyle şey o konseptine coştuğum için. Çünkü bu bir şey hikayesiydi aslında. Bu bir Batman hikayesiydi aslında.
Ne oluyor be?
Neydi? Şeydi. Hatırlarsın Can sen. Ee,
Aa, şey em, Cape. Ne Cape?
ha, ke, em, şey Battle for the Battle for the Cowl.
Battle for the Cowl.
Aynen Battle for the Cowl.
Aha.
Şey e, o hani o tarz bir şey bekleyerek ben o parayı verdim açıkçası yani.
Ha, motosiklet falan sürüyormuşuz ha.
Bir de gittim Before You Buy bir de Before You Before You Buy videosunu falan izleyerek verdim yani bir de.
Yani neyse sen memnun olduysan okey de ben ver, o parayı versem çok kötü küfür ederdim yani.
Ee, ben etmedim ya. Beni çok bozmadı yani. Çünkü çok beklentiyle girmedim ben zaten.
Tamam da oğlum vermişin altı yüz lira insanın canına koymaz mı ya?
Çok istiyordum. Çok Batman oyunu oynamak istediğim bir dönemde olduğu için böyle şey yapmadım. Hatta yani yayınını yaptım.
Ha şaka olmasın.
Hani
Bu arada yalan olmasın, ben de özlemişim lan. Gotham'da gezeyim işte, yok Rene, Mon- Rene Monta'ya gelsin, yok işte Penguen çıksın, Vic Vic desin falan.
heh, aynen aynen. Aynen aynen öyle.
Ben de özlemişim onları.
Oğlum şeydeki dizayn bile aynı lan. Kalabalık dövüşte biri yine yanda kutu açmaya çalışırken diğeri silah çıkartıyor falan. Hep aynı.
Abi yok değil. Çünkü şey değil.
Bir de
Arkham dövüşü yok. Arkham oyunlarındaki dövüşü kaldırmışlar aslında hacı.
değil değil, evet değil.
Şey.
Değil.
Ha, kombine yok mu hiç?
Öyle öyle görünüyor.
Hiçbir şey yok. Döne döne tekme atıyorsun millete.
Ha.
Saçma sapan aslında. Ne kadar hızlı basarsan o kadar hızlı dövdüğün bir oyun yapmışlar.
Co-op'u mo-op'u belki sarardı diye düşünüyordum.
Allah onu niye kaldırmışlar ki?
Hiç oynamadık co-op ama.
Abi yani co-op'ta da ikimiz de Batgirl giremeyince çok saçma olacak çünkü. Kim niye oynasın ki co-op onu?
<laughs>
Ya bu arada şey çok keyifli. Cüce Çocuk. Cüce Çocuğu oynadın mı sen? Onu stealth yapmışlar ya. Onun stealth gücü hakikaten iyi.
Evet.
Yani bir Batgirl bir Cüce Çocuk girilse çok iyi olur. Şeyi beğenmedim ben.
Robin mi? Robin oğlum bize çocuk.
<laughs> Ulan üçü de Robin, ne fark eder?
Yüce çocuk.
<laughs> O galiba Red Robin onun ismi bu arada. O da artık sadece Robin değil.
Red Robin oluyor sonra işte.
Hmm. Son Robin sanırım en son hala bıraktığımda ben şeydi. Neydi? Talia Al Ghul'ün oğlu altı yüz altmış altı çocuktu.
Mehmet hoş geldin.
Abi inanılmaz e, itici bir çocuk o ya.
Abi bu Batman yazarlarının bu Talia Al Ghul ve Ra's al Ghul fetiş inanılmaz sıkıcı zaten.
Damian Wayne.
Yani abi dirilen karakter biraz bayık değil mi yani?
Çok
Bunu size söylememiz mi lazım bizim? Anket falan mı yapacağız?
çok. Oyunda başını şey diye açıyor zaten. Lazarus Pit artık çalışmıyor falan diye böyle başlıyor. Ee, hani Batman geri gelemez. Ama çok belli ki geri gelecek yani hani.
Bir enerji krizi mi başlamış Gotham'da?
Aynen, Putin bomba atmış şeye.
Ya işte kullandıkça
<laughs> Putin kapatmıştı.
öyle bir premisi var oyunun. Ya vallahi yalan olmasın. Ben işte Batman evreninde e, gezmek istediğim için verdim o parayı.
Yok yok şey keyifli canım. Batgirl'le falan yine şehrin üstünde flap diye kanatlarını açınca falan ben de bir oh be demişim ya. Oyunu özlemişim Arkham oyunlarını ama ya sana bir şey söyleyeceğim.
Motor muhabbetini de sevdim.
Git Arkham Knight'ı tekrar geri yükle gir. Yani resmen Arkham Knight'ın dörtte biri oyun ya. Yani
Tabii ama bin kere oynadım artık Arkham Knight abi.
Ha, o kadar küçük. Oha.
yok küçüklüğünden değil abi. Özellikle yani feature'lar eksik, senaryo kötü. Yani
Ha ondan.
Kötü bir Gotham değil ama bence. Kötü bir Gotham tasarımı yok bence yani.
yok abi ya sen unutmuşsun. Gir Allah aşkına Arkham Knight'a, Gotham tasarımı gör.
Arabayla kavga var mı, motorlu arabayla kavga?
Şeyin yok, araba yok.
Yok.
Ee, motor var. Ee, şey e, ne derler? Şey çok güzeldi. En son Arkham oyunundaki Gotham harikaydı. Onu hatırlıyorum yani.
Tabii. Arkham Knight müthiş oğlum.
Ee, burada
Arkham Knight'a geri gir bak. Yani özle- özlediğini fark edeceksin.
orada çünkü ben Arkham Knight oynarken şey olmuştum. O, o yani o kadar opresif bir Gotham vardı ki abi bir dakika ya hakikaten Gotham burası olmuştum yani.
Hmm. Tabii. Gotham gibi şehir.
Burada bir tık daha neon neon burada daha neon falan böyle bir tık daha böyle cyberpunk falan gibi.
Arkham Knight unuttuk biraz aslında. Girsek oynanır yani. Bin sene oldu yani.
Çok güzel oyun. Başlangıcı harika Arkham Knight'ın. Çok güzel.
Benim P S dördüm Arkham Knight şeyinde lan. Batman P S dördüm var. Kıyamıyorum.
Kevin Conroy da öldü ya anasını satayım. Çok kötü ya.
He ya.
Ee, işte siz D C'ciler Marvel'ı gömün tabii.
Oğlum bir, bir,
Yani.
bir şey söyleyeceğim size. Ben bunu şey açısından söylemiyorum. Ben bilmediğim için şey, öğrenince şaşırdım. Kevin Conroy'un ben eşcinsel olduğunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Ee, bilmiyordum.
D C Pride haftasına ekleyince öğrendim.
Öldükten sonra zaten saçıldı ortalığı. Evet.
Evet evet yani e, çünkü şeye şaşırdım. Kevin Conroy'un eşcinsel olduğu bilinseydi kesin şey tayfa çıkardı çünkü. Bu adam eşcinsel, Batman seslendirmesin falan tayfa çıkardı kesin yani.
Tabii tabii. Eşcinsel bir adam nasıl Batman'i seslendirebilir? Yani düşünürsen Batman de hiç evlenmedi ya.
Bir de aslında doksanlar daha da zor bir de yani.
And he never married.
Evet evet adam yani hakikaten helal olsun doksanlardan itibaren e, kim bilir neler neler olmuştur, neler neler yaşamıştır ama yani ben Kevin Conroy'u bildiğimi düşünüyordum, hiç bilmiyordum eşcinsel olduğunu.
Evet, normal yani. Bence duyurmamız daha iyi olmuş. Evet. Bir de o dönemin çizgi roman dizi daha da toksik zaten.
Geçen Twitter'da bir şey gördüm ama gerçekliğini bilmiyorum. Ee, Marvel Safe Space diye bir karakter çıkartmış, gördünüz mü onu galiba? Şaka mı gerçek mi bilmiyorum da.
O ne ya?
Abi işte
Duymadım vallahi.
Litterbox diye de karakter çıkartacaklar mı abi?
Safe Safe Space diye bir karakter yapmışlar galiba. Erendil çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Yok duymadım vallahi bilmiyorum.
Allah akıl versin.
İyi, on üçüncü ayında. Ne yapalım, kaçalım mı lan, ben yoruldum.
Ne ben de ya. Öyle boş bakıyorum artık.
Evet.
Bakalım.
Ya Mayor's Key diye bir şey bulsak şu sandığı açacağız, iş bitecek de bulamadım ben bir türlü.
Park edelim dursun burada.
Buradan dönmüyor muyuz oyuna zaten? Her türlü
Yo döneriz döneriz.
Ha.
haftaya buluruz. Ha, haftaya buluruz yani.
Evet sevgili dostlar. E, ben inceden kapatıyorum yayını.
Ben de
Okey.
Ben de kapatıyorum.
kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.
E ben de kapatayım o zaman.
Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum.
Haftaya gömüşürüz.
Aynen öyle.
Haydi bay bay.
İyi geceler. Öptüm hepinizi. Bay bayın.
Ben daha kapatmadım lan, durun. Aa ulan chest key buldum ya. Üf, dur bari gideyim açayım şimdi, chest key bulmuşken ayıp olur.
Aga.
Aç aç.
Ben daha kapatmadım, durun
Evet.
Ben kendi
bekleyin.
Tamam tamam.
kendi yayınımı kapadım ben her şey.
Ben de yayını kapattım da
Ha eyvallah. Hayır yok, yayın kapandı diye bir şey
Ben de ben
döneceğim.
konuşacaksanız ben de yayın full açık ve chest key'i açmaya gidiyorum şu an. Tam ucundaydım çünkü.
Ya abi işte bu Sungur da sikeceğim her yayın.
Yok yok, takıl takıl.
<laughs>
Abi neden böyle konuşuyorsunuz?
<chuckles> Yeter artık, gerçekten sıkıldım.
Rezalet.
Ha, şu chest key açınca ne çıkacak acaba?
Burada da kafama bir şey atıp duruyor tepedeki kuş. Şuraya girmek lazım.
Ha kuş.
Ya o kuşu zaten var ya.
Yok gıcık bir adaydı biraz ama çözdük ya.
Evet.
Hop. Hop bakayım ne çıktı buradan. Engine controls. Yes. Pick up note.
Evet, sağ kuş.
Okey. Adayı bitirdik abi. Sonraki hafta yeni adaya geçebiliriz.
Bitti mi?
Yes.
Eline sağlık be.
Hey.
Kral taşıdın bizi.
Estağfurullah yeğenim.
Taşıdı vallahi.
Keşfetmeli oyunları severiz.
O zaman öpüyorum.
Chat'te diyorlar ki arayı çok açmayın, bireyderleri özlüyoruz diyorlar. Hafta işiniz yoksa tekrar girek o zaman.
Evet ya.
Yaparız ya haftaya, bir sıkıntı yok şu anda.
Tamam.
Haftaya yaparız ya.
Olur.
Ben de save edip kapatıyorum. O zaman sevgili arkadaşlar, teşekkür ediyorum bu saatlere kadar izlediğiniz için. Gözlerinizden öpüyoruz. İyi geceler.
Yes.
Hoşça kalın, güzel kalın. Haydi bay bay.
İyi geceler.